Evet arkadaşlar, bugün pes oynayacağız. Oyuna girişimizi yapıyoruz. Bu benim ilk uzun videom olacak. Umarım beğenirsiniz. Girmesini bekliyoruz. Evet. Hadi. Evet, sonunda girdi. Oyunun sesini kısalım. Hediyelerimizi alacağız. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar paketten. Büyük ihtimal çöp çıkacak. Çünkü bir sürü oyuncu var. Gidelim gidelim gidelim. Ha şurada. Alalım. Efsane değilmiş. Evet. Kim bu? Mario Gomez. Olabilir. Çok da bilmiyorum. Neyse. Bizim maç yapacağız şimdi, amacımız o. Maça girelim. Aa, size kadromu göster. Arkadaşlar bu benim kadrom. Böyle gördüğünüz gibi üç bin yetmiş altı gücüm. Böyle yedeklerim. Böyle diye adamlar var işte. Neyse biz şimdi geçelim maça. Şimdi ligimi oynayacağım. Şimdi, şimdi en, en iyi oyuncu benim için iyi. Kadrom böyle. Ama bu şekilde ligimde böyle. Griezmann'ı mı başlatsak yok. Haydi maça geçelim. Bugün Hatay Spor'la karşılaşacağız. Umarım beğenirsiniz. Çoğu gün böyle maç videosu açıyorum. Muhammed Salah verdi arabasını, defansı çok büyük bir hata. Şimdi baskımız. Rivas. Bellingham çıkarmadı topu. Salah. Messi kaptırdı. Bellingham. Bellingham. Dadaşov vurdu. Van Dijk da şimdi. Neymar hızlı atağa çıkıyoruz. Verdi pasını Mbappe'ye. Mbappe Ronaldo'ya. Ronaldo bir çalım. Ronaldo Messi'ye yolladı. İşte ne Mbappe'ye yolladı. Şimdi buradan Mbappe'ye. Mbappe vuruyor ve gol. Gol sevinci yapmayacağım, çok boş.
Burada pasımız Messi, Mbappe, Mbappe de vurdu. Düzgün bir vuruşla köşeye bir sıfır öne geçirdi bizi. Şimdi Klima. Çok değişik bir isim. Çörekçi. Ömer Beyaz, Hodzic. Van Dijk baskı yaptı. Dadaşov. Şimdi De Ligt. Ruben Dias. Aradan bir pas Neymar'a. Geçmiyor. Çörekçi. Son anda araya girdi defansımız. De Bruyne aradan şöyle arkaya çevirdik. Neymar'a, Neymar şimdi koşusunu attı. Neymar bir de çekerse çok güzel olacak diyecektim. Çekemedi. Bellingham. Muhammed Salah bir uzaklardan deneyelim. Çok kötü vurdu. Evet, şimdi bir sıfır öndeyiz. Ercan kardeşler verdi. Maksimovic. Ercan kardeşler. Messi. Golden. Ruben Dias. Hızla koşuyor. Ruben Dias. Rivas çalım attı. Dadaşov ve köşeye çok güzel bir vuruşla gol yedik. Üzüldüm. Neyse haydi dönelim. İşte yenebiliriz yine maçı. Çok daha fazla zaman. Aradan Ronaldo'ya bıraktık. Ronaldo. Messi'ye. Messi De Bruyne. De Bruyne yine uzaklardan mükemmel bir gol. De Bruyne. Çok güzel vurdu. Burada Ronaldo verdi Messi'ye. Oradan De Bruyne köşeye. Mükemmel vuruyor. Ben demiştim. <laughs> Yine kazanırız. Ama daha maç doksan dakika. Emin olmayayım. Şimdi Ruben Dias tuttu. Ruben Dias kaydı çekti. De Bruyne verdi. Şimdi Mbappe. Messi'ye, Messi atağı ortadan devam etti. Messi. Messi vuruyor. Az farkla dışarıya. Ercan kardeşler. Büyük ihtimal kısa kullanacak. Çünkü PES'te kısa kullanıyor. Evet. Neymar. Neymar adamı tuttu. Klima verdi. Şimdi mükemmel bir pas aradan. Ama Van Dijk araya girdi. Şimdi hop şöyle aradan bir pas diyecektik ki Messi çok uzaklardan değil. Ceza sahası dışından mükemmel yerden kapattı köşeye. Çok güzel oldu.
Baskı devam. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan çalım gelecek. Keşke normal çalım hareketi yapsa. Neyse sorun yok. Delik son anda oldu. Şimdi Salah. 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 Çok güzel gitti. Salah uzaklardan deneyecekti. Son anda defans araya girdi. Şimdi defansımız yerde. Şimdi hızlı atak şansı Hatayspor için. Şimdi Delik'ten kaydı. Delik çok pis bir müdahale. Kırmızı yiyebilir. Büyük ihtimal sarı kart yedi. Bakalım. Sarı kart yemiş, evet. Ruben Dias şimdi içeriye doğru gitti. Van Dijk son anda çizgi. Yani değil ama çizgiye yakın yani, az kalsın. İlk yarı üç bir tamamlıyoruz. İkinci yarı değişiklikler yapacağım. Griezmann'ı alıyorum. Ronaldo çok yorulmuş. Onun dışında alabileceğim güzel biri. Göbeğe Bellingham'ın yerine Pedri alayım. Bu kadar.
Substitution for Galatasaray. Number twenty-two.
Şimdi maç ileri başladı. Şimdi Mbappe. Griezmann. Griezmann daha ilk dakikadan gol mü atacak? Griezmann aşırtma deniyor. Keşke denemeseydi. <laughs> Ay niye denedik ki böyle bir şey ya. Neyse bir şey olmaz. Zaten üç bir öndeyiz ama çevirebilirler. Öyle bir ihtimal var. Evet şimdi Ercan kardeşler verdi çörekçi. Şimdi pas sahaya. Lamkelze. Messi koşuyor. Lamkelze devam ediyor. Şimdi vuruş az farklı dışarıya. Lamkelze üzgün, on bir numaralı formasını. elli dördüncü dakikada kaçırdı. Şimdi kalecimiz Julio Cesar topu ileri dikecek. Dikti. Mbappe vurdu kafasına. Neymar, Neymar, Neymar soldan gidiyor. Neymar çekti. Keşke oradan devam edebilirdi Neymar. Van Dijk hakem avantaja bıraktım diyor. Sağlam. Şimdi aradan güzel bir pas. Delik yine sarı yemek istemiyorum. Kırmızı çünkü önemli bir oyuncumuz. Şimdi Pedri. Salah çok güzel. Kontra ataktayız.
Kontra hatamız bitti diyecektim. Şimdi Griezmann oynadık. Griezmann tekte. Mbappe. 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 Mbappe şimdi tekrar Mbappe. Mbappe. Çok açtı ayağından. Şimdi Van Dijk çok güzel girdi araya. De Bruyne. De Bruyne. Şimdi son anda Salah. Salah gidiyor. Salah. Plasemiz. Son anda. Messi ne yapıyorsun Messi? Messi ne yapıyorsun? Messi ne yapıyorsun? O nasıl kaçar ya? Salah mükemmel vurdu. Messi tamamlaması gerekiyordu ama tamamlayamadı. Icardi bilmiyorum diyor. Messi hatasını telafi mi edecek diyecektim, edemiyor. Şimdi Maksimovic. Maksimovic aradan güzel bir pas. Şimdi Julian Fernandez, Salah son anda araya. Şimdi tacı kullanacak. Nelson Fernandez. De Ligt. Son anda De Ligt. Griezmann. Şimdi aradan Messi. Messi. Aradan De Bruyne. De Bruyne aradan. Mbappe. Mbappe. Watching the battle, the battle, the battle, Kylian Mbappe. Watching the battle, the battle, the battle, Kylian Mbappe. Ümidi Kylian Mbappe söyledi. Şimdi Messi. Kenarda Salah. Messi çok güzel paslaştılar. Salah. Griezmann orta. Griezmann uçan kafa. Ercan kardeşler. seksen birinci dakikadayız. Galibiyeti çok yakın. seksen iki oldu. Şimdi çok güzel bir dikti. Çalım. Bir tane daha çalım. Joelson Fernandes. Çok güzel gitti. Çok güzel de bir pas. Şimdi baskımız sürüyor. Van Dijk araya giriyor. Van Dijk. Şimdi taç. Neymar kullanacak. Kullandık De Bruyne. De Bruyne. Şöyle. Burada şimdi havadan bir pas düşündüm. Şimdi gittik.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi Griezmann gidiyordu. Ama kesti arayı. Neymar tekrar tacı kullanıyor. De Bruyne yine. Şimdi Mbappe çok güzel sıyrıldı. İçeriye arkadaşlarını bekledi. Mbappe Salah'a doğru. Salah! Son anda kaleci. Büyük ihtimal maç bitti. Ve maç bitiyor. Galatasaray dört, Hatayspor bir. İstatistikler gördüğünüz gibi.
<coughs> Arkadaşlar biraz hastaydım. Şimdi biraz geçti. Burası bizim oyuncularımız istedikleri maçın adamı Mbappe. Şöyle bakabilirsiniz. İleri diyoruz. Puanlarımızı alıyoruz. Bir sonraki gün Fenerbahçe ile maçımız olacak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.